Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selamlar. Aylar sürecek, yeri geldiğinde stresli, yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise hop oturup hop kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı. Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak? Hep birlikte sabırsızlıkla başlangıç düdüğünü bekliyoruz. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Evet, yeni bir sezona başlarken yine değerli yorumlarını dinliyoruz.
Evet, yeni taktikler, fikirler, hem sahada hem saha dışında yeni isimler. Bu isimlerin uyum sağlayıp sağlamadığı. Sonuç
Yusuf Sarı. Top yine dışarıda. Taylan Antalyalı ve müdahale geldi. İçeri yollamayı deniyor. Seri paslaşmalar. Güzel oynadı. Araya girdi. Güzel hamle. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ve müdahale geliyor. Jose Rodriguez şansını deneyecek. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Taylan Antalyalı. Güzel okudu. İlerleyecek bir yol buldu. İşini şansa bırakmıyor. Karşı atak başladı. Pasını verdi.
bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Geçmeyi başardı. Bitirebilecek mi? Kale büyük tehlike atlattı.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Taylan Antalyalı. Çok adamla kademeye geldiler. Aradan gönderiyor. Ve şut! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kısa oynamayı seçtiler. Aradan bir pas. İşte güzel sıçradı. Tayfun Aydoğan. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
That was the first half.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Let's hope the boys can turn it up for the second.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır.
Substitution on the field. Number fifty-eight. Coming on to replace him is number twenty-two.
Yeniden birlikteyiz.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Yusuf Sarı. Taç.
Seçici olmayacağım sana söz. Keşke o da biraz seçici olsa da gaz yemeği istemeseydi. Hadi gidelim artık.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Kıran kırana enfes bir mücadele. Yusuf Barası. Maçın hareketlenmesini beklemiyoruz desek yalan olur. Skor sıfır sıfır. Ve ileri oynadı. Yusuf Barası oyunu iyi açtı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Yiyecek bir şey bulamadığımız için Hala doğru dürüst bir şey olmuyor.
İki takım da kazanabilir.
Seçici olmayı bırakacağım desem de hala çok açım ben.
sıfır sıfır. Taylan Antalyalı vites yükseltiyor.
İçim
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Çok önemli bir müdahale.
Adana Demirspor pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Substitution in progress.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Çok güzel. İşte şut. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Substitutions taking place.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Evet, iki taze kan oyuna giriyor. İkisi de hücumda olacak.
Hoca kartlarını açık oynuyor. Ne istediği ve takımından ne beklediği gayet açık.
Ayak koydu. Gol gelecekse hemen gelmek zorunda. Mükemmel oynadı.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Tayfun Aydoğan. Yusuf Barası ve top kontrolden çıkıyor. Tehlike şimdilik geçti. İleri pas. Taça çıktı.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Tayfun Aydoğan mücadeleden galip ayrılıyor.
Bu bir örnek.
Sola doğru bir top.
Çok güzel oldu. Kesin
Başarılı hakimiyet.
There will be three minutes added time.
Aliui. Bir anlığına zaman doldu.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Tehlikeli bir vuruş. Maç sona eriyor. Yeni sezona başlarkenki beklentiler henüz meyvesini vermedi. Berabere kaldılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?